Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukreten ve asila. Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulumâti ilen-nur ve kâne bil-mu'minîne rahîmâ. Tahiyyetuhum yevme yelkavnehu selâm ve e'adde lehum ecran kerîmâ. Sadakallahul azîm ve bellagana rasuluhul kerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere türlü türlü nimetler bahşeden, sıhhat ve afiyet içerisinde iman gibi büyük şerefe ulaştıran, ibadetlerimizi yapmaya nasip eden Yüce Rabbimiz Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine olsun inşallah. Allahu Teala'nın biz insanlar için yaratmış olduğu, aklımıza gelen gelmeyen binlerce güzellikler içerisinde Bir başka güzelliği de Rabbimiz yarattığı biz kullarının dünyadaki mükafatı rahat geçebilip ahirette cennet-i âlâya, cemali Muhammed Mustafa'ya ulaşabilmemiz için bize bir takım imkanlar nasip etmiş. Mübarek geceler tayin etmiş. O mübarek gecelerde yapacağımız ibadet ve taatlar, hayır hasenatlar hürmetine Cenab-ı Hak biz kullarını cennete gidebilme yolunu nasip etmiş. İşte bu güzel günlerden birisi daha değerli kardeşlerim kapımıza gelmiş bulunmakta. Allah-u Teala nasip ederse yarından itibaren 3 aylara başlıyoruz. Değerli kardeşlerim, 3 aylar denince aklımıza ne geliyor? 1. Recep ayı, 2. Şaban ayı, 3. Ramazan ayı. Cenab-ı Hak bu üç güzelliği de peş peşe nasip etmiş. Aylar 12. Kameri aylar 12. Allah-u Teala yaratmış olduğu bu kameri aylar içerisinde Recep, Şaban ve Ramazan ayını, yani 3 ayları peş peşe tayin etmiş. Arada boşluk bırakmamış. Recep ayına benim ayım diyen Cenab-ı Hak, Şaban ayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, Ramazan ayı da ümmeti Muhammed'e tayin edilmiş. İşte değerli kardeşlerim, Allah'ın ayı olan Recep Şehrullah, Allah'ın ayı olan Recep ayı İnşallah bu akşam namazından sonra başlamak üzere yarın itibarıyla inşallah Recep ayını idrak etmeye başlayacağız. Değerli kardeşlerim, büyük bir imkan kapımızda, büyük bir fırsat kapımızda. Bakınız, eğer bir Müslüman bu fırsatı teperse, bu fırsatı değerlendiremezse, aklının eremeyeceği kadar büyük kayıplara düşecektir.
Bir defa değerli kardeşlerim, Allah'ın ayı olma hasebiyle Recep ayı kulların yapacağı ibadetler neticesinde Cenab-ı Hak annenizden doğduğunuz o ilk anki gibi günahsız sayacağını haber veriyor. Yani bu bir ayı, bu Recep ayını güzel değerlendirebilirsek, güzel idrak edebilirsek Allahü Teala anamızdan doğduğumuz o ilk anki gibi, yani dünyaya gelen çocuk ne oluyor? Günahsız olarak geliyor dünyaya. İşte o anki gibi Allahü Teala günahlarımızı affedeceğini müjdeliyor, haber veriyor. Değerli kardeşlerim, annemizden doğduğumuz o an dediğimiz zaman biliyorsunuz çocuk anne karnında 9 ay kalıyor. Çocuğa sorulsa, çocuğun dili olsa hayatının en güzel günlerinin anne karnında olduğunu söyleyecektir. Neden? Çünkü çocuk dünyaya gelirken niye ağlıyor? Değerli kardeşlerim, neden ağlıyor? Büyük bir hıçkırıkla, büyük bir boğulurcasına ağlamayla dünyaya geliyor. Neden? Çünkü yaşamış olduğu o anne karnındaki zaman diliminin en güzel günler olduğunu ve dünyaya gelirken dünyanın nasıl bir cehennem olduğunu Allahü Teala ona gösterdiğinden dolayı o çocuk hıçkırıklara boğularak ağlıyor. Görüyor dünyanın nasıl bir cehennem olduğunu. Onun için değerli kardeşlerim, işte o çocuğun dünyaya geldiği ilk anki gibi Allahü Teala bu Recep ayını idrak edebilen, ihya edebilen, şartlarını yerine getirebilen insanların anadan doğmuş gibi günahsız bir şekilde Şaban ayına geçiş yapacağını Cenab-ı Hak haber veriyor. Değerli kardeşlerim, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'da Bakara suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki, siz ne hayır yaparsanız Allah Celle Celaluhu onu bilir. Ahiret için azık toplayın. Kuşkusuz azığın en hayırlısı takva, Allah'tan korkup günahtan sakınmaktır. Şimdi burada değerli kardeşlerim, azık toplayın diyor Cenab-ı Hak. Nedir azık toplamak? Yani işte midemize gidecek yemekler mi? Çeşit çeşit yiyeceğimiz, karnımızı doyuracağımız yemekler mi? Meyveler mi?
Hayır. Ayet-i kerimedeki azık toplayın Cenab-ı Hakk'ın söylediği söz, amel defterlerinize Allah rızası için bir şeyler yazdırın. Amel defterlerinde görülecek olan rahmani mükafatlardır bu ayet-i kerimede geçen azık toplayın. İşte onun için değerli kardeşlerim, Recep ayı giriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Recep ekme, Şaban sulama, Ramazan ise hasat toplama mevsimi. Yani burada görüyoruz ki ayet-i kerimedeki Cenab-ı Hakk'ın azık toplayın sözü Recep ayındaki ekim işi. Yani bu bir ay içerisinde yapacağımız manevi icraatlardan dolayı tarlayı ekiyoruz. Ondan sonra Şaban ayına geçildiği zaman Şaban ayında yapacağımız ibadetlerle o ekmiş olduğumuz tarlayı ne yapıyoruz? Suluyoruz. Ekmek ve sulamaktan sonra Ramazan'a geçiş yaparak bayram sabahına ulaştığımız zaman da o ektiğimiz, suladığımız Recep ve Şaban ayının güzellikleriyle bayram sabahına inşallah hasat toplayarak ektiğimiz mahsulün karşılığını alarak ulaşacağız inşallah. Cenab-ı Hak bizleri bu Recep ayının başlangıcıyla Recep ayını en güzel bir şekilde idrak edebilmeyi, Şaban ayına ulaşıp Şaban ayını yaşayabilmeyi ve Ramazan ayındaki güzelliklerle beraber de bayram sabahına ulaşıp hasatları hakkımız olan, olacak olan güzellikleri Cenab-ı Hak inşallah sağ salim, imanlı ve ihlaslı bir şekilde o mübarek bayram sabahına ulaşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Şimdi değerli kardeşlerim, buraya kadar anlattığımız olaylar ne yapmamız gerektiğini söyledik. Şimdi bu ekin ekeceğiz, sulama yapacağız ve hasat toplayacağız. Recep, Şaban, Ramazan ayında ne yapacağız? Bir defa hepimiz şu duayı akşam namazından itibaren dilimizden düşürmeyelim. Nedir o? Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ne diyoruz burada? Allah'ım bizi Recep ayına ulaştırdığın gibi Şaban ayı da ulaşmamızı nasip et.
Recep ve Şaban ayıyla beraber de Ramazan ayına ulaşmayı bizlere nasip et Allah'ım diye bu duayı ne yapacağız? Akşam namazını kıldıktan sonra Bismillah diyerek bu duayı değerli kardeşlerim Ramazan'ın birinci gününe kadar, yani Recep ve Şaban ayı içerisinde bu duayı dilimizden düşürmeyeceğiz. İnşallah Ramazan'ın birinci günü itibariyle ulaştığımız zaman değerli kardeşlerim, o zaman şuna ümit edeceğiz. 2 ay içerisinde yapmış olduğumuz Allah'ım bizi Recep ayına, Şaban ayına ulaştır ve onlarla beraber, onun güzellikleriyle beraber bizi Ramazan ayına da ulaştır diye ettiğimiz duanın ne yapacağız? Karşılığını almış olacağız inşallah. Ramazan'ın birinci gününe ulaşırsak. Cenab-ı Hak ulaşmayı nasip eylesin. Tabii ki yarınımız ne olacağı belli değil değerli kardeşlerim. Yani şu anda yaşıyoruz. Bak düne kadar, bu saate kadar yaşayan nice insanlar, dün itibariyle, belki şu saat itibariyle ölen insanlar var. Tabii ki onlar Recep ayını göremeyecekler, Şaban ayını göremeyecekler, Ramazan ayını göremeyecekler. Onun için bunlar çok önemli zaman dilimleri değerli kardeşlerim. Bu fırsatı da inşallah değerlendirelim. En güzel bir şekilde idrak edelim, ihya etmeye çalışalım inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Recep ayının her vakti, her anı, her zamanı cehennemden kurtuluş için bir fırsattır buyuruyor. Recep ayının her zamanı, her anı, her vakti cehennem azabından kurtuluşumuzun, kurtulacağımızın bir fırsatıdır. İşte bu hadis-i şerifte de görüyoruz ki Efendimiz bir ay Allah'ın ayı olan Recep ayını <coughs> en güzel bir şekilde idrak etmemizi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yapıyor? Bizden istiyor. Değerli kardeşlerim, yine Yüce Kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz buyuruyor ki, iman edip iyi iş yapanları muhakkak salihler içine katacağız. İman edip iyi işler yapanlar, hayırlı işler peşinde koşanları Cenab-ı Hak bakınız burada vaat ediyor, söz veriyor. Allah söz veriyor. Eğer siz iman ehli olursanız, o imanın güzelliklerini de ibadetlerle süslerseniz. Şimdi burada görüyoruz ki değerli kardeşlerim, sadece iman etmek yeterli olmuyor. Belki şunu söyleyebiliriz. Yani iman ettiyse Bir gün mutlaka cennete gider. Değerli kardeşlerim, yani iman ettiyse cennete gidecek de o cehenneme uğrayıp cennete gitmenin ne kadar sıkıntılı olduğunu bir anlayabilsek, işte ondan kurtulmak için de imanımızın yanına ne yapacağız? İbadetlerimizle onu süsleyeceğiz. Ve Cenab-ı Hak da ayet-i kerimede siz eğer iman ve ibadet ehli olursanız diyor bak. İman ve ibadet ehli olursanız biz de söz veriyorum, vaat ediyorum, sizi salihler sınıfına yazacağım. Salihler ne demek? Değerli kardeşlerim. Yani ismi salih olanların değil. Adamın ismi Salih. Bak ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Asır suresinde asra yemin ediyor. Asra yemin olsun ki insanlar hüsrandadır. Dikkat edin buraya. Allahü Teala asra yemin ediyor. Bakınız. Asır iki manada, bir yarattığı kainat, ikincisi ise ikindi vakti. Her ikisini de kabul edelim. Allahü Teala bütün kainata yemin ederek söylüyor. Asra yemin olsun ki insanlar hüsrandadır. İnsanlar bataklıktadır. İnsanlar felakettedir. İllellezîne âmenû, ancak buyuruyor Cenab-ı Hak, İllellezîne âmenû, iman edenler ve amilus salihati, salih ameller işleyenler ve tevasav bil hak, hakkı tavsiye edenler ve tevasav bis sabr, sabrı tavsiye edenler. Bakınız burada Asır suresinde 4 tane madde var değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Asır suresini indirirken illellezine amenü deyip bırakabilirdi. Sadece iman edin yeter diyebilirdi, değil mi? Niye ve amelüs salihati demiş? Sadece iman yeterli olmaz. Ben Allah'a iman ediyorum, meleklere iman ediyorum, peygamberlere iman ediyorum, kitaplara iman ediyorum, Amentü'nün 6 şartına iman ediyorum. Çok güzel. Ne mutlu. Sonra amentü billahi iman ediyorsun, kabul ettim. <clears throat> Peygamberlere iman ediyorsun. Peygamberlerin yaptıklarını yapmazsan, peygamberlerin, bakın cennetle müjdelenmiş olan peygamberlerin yapmış olduğu ibadetleri yapmaya çalışmazsan, Neye yarayacak senin imanın? Cenab-ı Hak sormayacak mı ki? Ve kütübihi ve rusulihi, kitaplara iman ettim dedin. Sana gönderdiğim kitaptan niye habersizsin? Hani kitaplara iman etmiştin? Madem kitaplara iman ettiysen Kur'an-ı Kerim'de yazan emirlerin niye görmedin? Niye bunu uygulamadın? Allah bize bunu sormayacak mı? Değerli kardeşlerim, onun için sadece iman etmek yeterli değil, ve amilus salihati, salih ameller peşinde koşmak ve tevasav bil hak, hakkı tavsiye, sabrı tavsiye. Bakın şurada 4 tane madde var. Bir insan bu 4 maddeyi uygulayabilse, bu 4 tane madde 4000 tane şekil meydana getirir. Hakkı tavsiye etmenin içerisinde binlerce şey çıkarabilirsiniz. Hakkı tavsiye. Hak nedir hak? Hak nedir hak değerli kardeşlerim? Hak hukuk zannediyoruz değil mi? Bitti mi? Yok. Hak demek Allah ve Resulü demek yani. Hak budur. Ben hakka hukuka riayet ediyorum ama namaz kılamıyorum. Olmaz. Olmaz. Değerli kardeşlerim bakınız, bunu dile getirmek bile doğru değil. Hocam ben her şeye dikkat ediyorum ama işte kimsenin hakkını yemiyorum, kul hakkı yemiyorum ama bir de şu namazı bir kılabilsem. Deme! Bunu deme! Müslümana yakışır mı ya şu namazı da kılabilsem demek? Onun için Cenab-ı Hak eğer siz iman edip iyi işler yaparsanız, iyi işler yaparsanız, yani iyi işler ne demek? Allah ve Resulünü razı ederseniz. Cenab-ı Hak da buyuruyor ki, vaat ediyorum, yemin ediyorum sizi salihler sınıfına katacağım. Adı salihler olan değil, adı salihler. Nice adı salihler var değerli kardeşlerim ama namazdan bir habersiz, oruçtan bir habersiz. Adı salih. Demek ki adı kurtarmayacak onu. Salih amel Allah ve Resulünün yolunda hareket etmek. <clears throat> Değerli kardeşlerim, akşam namazı itibarıyla başlayacağımız Recep ayı, Allah'ın ayı büyük bir fırsat. Bakınız, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Recep ayı girdiğinde bir insan bir gün oruç tutarsa Bir gün. Mesela şimdi Allah izin verirse yarın oruçlu olacağız. Değil mi? Ses yok. Yarın oruçlu muyuz inşallah? İnşallah. O da güzel. İnşallah. İnşallah ne demek? Allah nasip ederse. Bakınız değerli kardeşlerim. Herkes elini kalbinin üzerine koysun. Koyun, koyun. Herkes kalbinin üzerine koysun. Şimdi eli kalbi koy, koy. Kalbinin üzerine koy. Eli kalbin üzerinde. Herkesin üzerinde mi? Üzerinde. Şunu tekrar edelim. Ya Rabbi, ben yarın oruç tutmak istiyorum. Şimdi bunu dedik değil mi? Bak, eğer dilin söyledi, kalbin de bunu tasdik ettiyse yarın oruçlusun. İşte inşallah bu. Şimdi dedik ya, Ya Rabbi ben yarın oruç tutmak istiyorum. Allah buyurur mu ki tutma ya boş ver. Hayır. Bak haber veriyor. Eğer yarın oruçlu olursanız, Recep'in biri oruçlu olursanız Allah bir yıl oruç tutmuş gibi sevap yazıyor. Ya akıllı insan bunu kaçırır mı? Aslında deli de kaçırmaz da delinin kafası çalışmıyor. Deli de kaçırmaz. Onun kafası şarj etmediği için o kaçırıyor. Onu da kaçırıyor. Namazı da kaçırıyor. Allah yardımcısı olsun bazen altına da kaçırıyor. Yani çünkü akıl yok. Ama aklı olan insan ya deli olur yarın oruç tutmamak için. Bir yıl oruç sevabı yazılacak. Bak elini kalbine koyan kardeşlerim. Eğer kalbinizde dilinizi tasdik ettiyse inanın yarın oruçlusunuz. Çünkü Allah nasip eder. İsteyene Allah nasip eder. Recep ayında bir gün oruca Allah bir yıl oruç yazıyor. Bunu arttırırsa, hani sahabeden sordular. Ya Resulallah ben gücüm yetiyor arttırmak istiyorum. Eğer 7 gün oruç tutarsa Cenab-ı Hak ne kapılar açıyor. 7 gün oruç tutarsa değerli kardeşlerim cehennemin 7 kapısı kapanıyor ona. 8 gün tutarsa cennetin 8 kapısı açılıyor. Eğer 15 gün oruç tutarsa ne oluyor biliyor musunuz? Akılları durduracak şekilde Allah ona imkanlar nasip ediyor. Öyle aklı böyle kabul etmez, anlayamaz, kaldıramaz. Cenab-ı Hak öyle nimetler, öyle kapılar açıyor ki 15 gün. Yani burada ne çıkıyor 15 günde? Bir gün oruç, bir gün değil. Gün aşırı.
Efendimiz tabi Recep ayında oruçlu geçirmiş ama bu herkes kaldıramaz diye böyle sormuşlar sahabeden. Ya Resulallah işte kaldırırız falan. Efendimiz de parmağıyla işaret etmiş böyle. Bir gün tut, bir gün bırak demiş. Yani parmağını ileri sürmüş, geri çekmiş. Bir gün tut, bir gün bırak. Bu da 15 güne tekabül eder. Yani şu Recep ayında yarın Bismillah deyip bir, Perşembe günü REGAİB KANDİLİ, Perşembe günü REGAİB KANDİLİ mesela 2. O gün de mesela bir gün öncesinden bir gün sonrasından karşılayanlar oluyor falan derken tutarsanız ne oluyor? 3 olur, 4 olur. Pazartesi perşembeleri yaparsanız 7 günü garanti etmiş oluyorsunuz. Recep ayında pazartesi perşembeleri oruçlu yaparsak 7 günü garanti etmiş oluyoruz. Yani 7 tane cehennemin kapısını kapatmış oluyoruz. Değerli kardeşlerim, bu ibadetleri kaçırmayalım. Allah-u Teala'nın ayı olan Recep ayı değerli kardeşlerim, zikir tesbihatları var, namazları var. Mesela bugün akşam namazından sonra kılabilen kardeşlerim en az 10 rekat. Akşam namazından sonra her iki rekatta bir selam veriyorlar. 10 rekat. Recep'in 10'unda bir 10 rekat daha. Yani başında, ortasında, sonunda bunu yaparsak 30 rekat namaz olmuş oluyor. Recep ayının ibadetlerinden, özel ibadetlerinden, namazlarından bu söylediklerimiz. Bunun yanında zikir tesbihatlar var değerli kardeşlerim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, La ilahe illallah Melikül Hakkul Mübin Muhammedur Resulullah Sadıkul Vaadil Emin, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve ala kulli şeyin kadir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bunlar Recep ayının zikir tesbihatları ama bunlardan hepsinden daha önemlisi sürekli kafayı takıp söylediğimiz 5 vakit namaz. Yani bu 5 vakit namazı kılmadan bu zikir tesbihatları yaparsanız ne olur? Ne olur? Allah bilir. Allah bilir. Bak 5 vakit namaz hepsinden önemli. Biz ne yapacağız? Allah'ın izniyle Cenab-ı Hak bunların hepsini kabul etti. Kesin kabul etti ümidiyle 5 vakit namazımızla beraber bu zikir tesbihatlarımızı inşallah değerli kardeşlerim yerine getirerek Recep ayını idrak etmeye, ihya etmeye çalışalım. Recep ayı ne zaman başlıyor? Yarın. Ama akşam namazından sonra giriyor tabii gece. Bu geceyi karşılayarak en güzel bir şekilde idrak edelim. Yarın nasıl olsa tatil, gece sahura kalkmaya çalışalım. Yarın oruçlu geçirelim. REGAİB KANDİLİ Perşembe günü inşallah bir dahaki haftaki Cuma'da da yine bunlarla alakalı güzel şeyler anlatmaya gayret edelim. Allah-u Teala önümde yazan, hatim okuyan kardeşlerim, 41 Yasin okuyan kardeşlerim, 21 Yasin okuyan kardeşlerim, daha çok Yasinler okuyanlar, herkesin bir sıkıntısı var değerli kardeşlerim. Bak burada önümde yazıyor.
Maddi, manevi herkesin sıkıntısı var. Kim ne niyetle okumuşsa Allah niyetlerini kabul eylesin. Allah biliyor niyetlerimizi. Cenab-ı Hak okuyanları başımızdan eksik etmesin inşallah. Kimin ne derdi varsa maddi manevi Allahu Teala bütün dertlerimizi ortadan kaldırsın. Özellikle şu mübarek Recep ayı hürmetine Allahu Teala ümmeti Muhammed'e yardım eylesin. Dünya üzerinde kanı akan Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Onların kanlarını akıtan kafirleri Cenab-ı Hak kahreylesin, mahveylesin, helak eylesin, planlarını kendi başlarına makus eylesin. Allahu Teala hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah rızası için El Fatiha.